Zemzem suyu ikram ettiler bize.
Bizim koyunun koçu Cenk enişte sizi pikniğe götüreyim dedi. Çoluk çocuk uşak devşek hepimiz arabaya dolduk ve bir ormana mangal yakmaya gittik. Neyse mangalı kurdu. Laf aramızda ben işten kaytarmak için çocukları alıp bir tarafta top oynuyormuş gibi yaptım kendimi. Bu arada siz siz olun, kızı aşçı birine verin. Eniştemiz Hatay'da bir lisede aşçı öğretmen. Mangal yakma işi ona verilmiş. Tabii o mangalı yaktı. Bir yandan salatalar yapıldı. Elif bir yandan yine çayımızı yaptı. Elif'e acıyorum. Ömrü bize semaverde çay yapmakla geçti. Bu arada benim karanfil çiçeğim de salatayı yaptı. Neyse bu sefer de ateşe yaklaşmaz şık ben oldum. Ben bir tarafa kuruldum ve izledim. Enişte mangalı yaktı. Tabii salatalar hazırlandı. İçeceklerimiz de İsrail ürünü değil ha. Yerli malı kullanıyoruz. Eniştem bir yandan şişleri taktı. Bir yandan ateşi harladı. Elif de soğanları pişirdi. Neyse yemekler pişmeye başladı. Benle Oğuzhan etin gelmesini beklerken kedinin ciğere baktığı gibi biz de etleri bekliyorduk. Etler geldi. Ben ömründe et görmemiş gibi daldım kanatlara. Yazık eniştemize de bir kişiş ayırdık. O da yemeğini geldi yedi. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Ondan sonra arabamıza dolduk ve tekrar Bezge'ye doğru geldik. Bezge'de benim ustam Pir Bekir Cıla var. Bezge'ye girerken Bezge'nin girişinde bir abimiz Ümre'den gelmiş. Hurma ve zemzem suyu dağıtıyordu.
Antep'ten geliyoruz.
Hemen biz de arabamızı sağa çektik.
Şahin Bey'den.
Bize zemzem suyu ikram ettiler.
Hurma vereceğim.
Hurma ikram ettiler. Hurmamızı, zemzem suyumuzu içtikten sonra adama Allah kabul eylesin dedik ve arabamıza bindik. Pir Bekir Cıla'nın yanına geldik. Pir Bekir Cıla benim manevi babam olduğu için ona Pir Baba diye seslendim.
Bir baba.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah ya.
Eyvallah.
Sizi görünce daha iyi oldum yani.
Neyse elini öpüp hal hatır sorduktan sonra pirime buraya neden Bezge demişler dedim. Bakalım pirim Bezge için neler söyledi.
Yedi tepe ortasına vurulmuş. Ne kısalır ne de uzarsın bezge. Dedikodu toprağına serilmiş. Ne islahsın ne de azarsın bezge. Tarihte ismin var, epey ulusun. Ayak altı hep köylerin yolusun. Çok çalışkan fukarandan dolusun. Nice insanları üzersin bezge. Bir yel eser, bir laf çıkar aradan. Haset insandan doldurmuş yaradan. Bezge demek, bez gel demek oradan. İyi huylu olup bozarsın bezge. Pislikler üst üste biner katlanır. Susuzsun adamın başı bitlenir. Kışın soğuk ile dişin kilitlenir. Yazın da sıcaktan kızarsın bezge. Seni seven ağlar hep zarı zarı. Boşa çeviriyor sana nazarı. Mezarın üstüne başka mezarı. Yerin yokmuş gibi kazarsın bezge. Baş ver Bekir. Seramiki tasası. Yatak ottan, köklü taştan masası. Velhasılı kelam sözün kısası. İnsana kazılmış mezarsın bezge.
Pirim şiirini okurken enişte ve hanımlar incir ağacından bize incir topladılar. Neyse ben şiirimi dinledikten sonra pirimle sohbet ettik, çayımızı içtik, sohbetimizi yaptık. Elini öpüpten sonra arabamıza bindik. Yayla Dağı'na doğru yola çıktık. Üçüncü gün tatilimiz de bu şekilde geçti dostlar.